Japon Milli Günü'nde konuşma yapan Başbakan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'a söylediği söz nedeniyle büyük tepki toplayan CHP Tunceli Milletvekili Kamer Genç'e bir tepki de İzmir'deki AK Partili kadınlardan geldi. Kamer Genç'e CHP İzmir İl Başkanlığı binası önünde protesto eden kadınların ellerindeki dövizler dikkat çekerken sık sık Kamer Genç istifa, yahu edep, kadına kalkan eller kırılsın, sarhoş vekil istemiyoruz ve edepsiz vekil istemiyoruz şeklinde sloganlar atıldı. Erkeklerin de destek verdiği protestoda bir süre CHP il binasının karşısında eylem yapan AK Partili kadınlar daha sonra sloganlar eşliğinde il binasının önüne yürüdü. Güvenlik önlemlerinin alındığı protesto gösterisinde Kamer Genç istifaya çağrılırken CHP'den özür beklendiği ifade edildi. Kadınlar adına basın açıklaması yapan AK Parti İzmir İl Kadın Kolları Başkanı Özen Kızılırmak, Sayın Hanımefendi Emine Erdoğan konuşması sırasında CHP'li vekil olan şahıs tarafından sözlü tacize uğramıştır. Bu şahsı şiddetle ve nefretle kınıyoruz dedi.
Kadınların konuşmasına dahi tahammül edemeyen bir zihniyetin temsilcisini Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında görmek istemiyoruz. CHP'den özür bekliyoruz. Ahlak erozyonuna uğramış bu şahsı barındıran CHP zihniyetini kadına saygı noktasında samimi bulmuyoruz ve CHP'nin gereğini yapmasını bekliyoruz. Kadın hakları konusunda mangalda kül bırakmayan bu zihniyet erkek doğmuş ama adam olamamış vekilini kınıyoruz ve özür bekliyoruz. Sayın Emine Erdoğan'ın vasfı gayet açıktır. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın eşidir.